Sorumuzda ne demiş bakalım. Bu şeklin çevre uzunluğu otuz iki birim ve alanı yirmi dört birim kare olduğuna göre a eksi bir, a eksi iki b ifadesinin değeri kaçtır denmiş. Yukarıdaki şekil bir kenar uzunluğu a birim olan kare şeklindeki bir kağıt parçasından bir kenar uzunluğu b birim olan dört tane kare şeklindeki eş parçanın çıkarılması elde edilmiştir denmiş. Şimdi çevresi ne olur? Bu kenarın tamamı a idi. E şuralara b'ler eklenmiş oldu. Yani bu kenar uzunluğum a artı iki b oldu aslında. E bu şekilden, daha doğrusu bu uzunluktan karede kaç tane var şu an? dört tane var. E dört ile çarptığımda ne oldu? dört çarpı a artı iki b oldu. Yani benim çevre uzunluğum buymuş. Kaça eşitmiş bu? otuz ikiye eşitmiş. E, alanım neymiş? yirmi dört. Onu da vermiş. E, alan ne burada? E, toplam alanı ne olacak benim? A kareydi. En dıştaki karenin alanı eksi dört tane B kareyi çıkarttım. O şekilde oldu. Yani dört tane kare çıkarttım. Bu da benim alanım. Bu, bunu iki kare farkıyla düzenlediğimde A eksi iki B A artı iki B diye yazabilirim. Üstteki çevreden A artı iki B'ye ulaşabilirim. İki tarafta dörde böldüğümde A artı iki B eşittir sekiz sonucuna ulaşırım. Zaten bu iki kare farkının sonucunda bana yirmi dört olduğu söylenmişti. A artı iki B'nin sekiz olduğunu biliyorum. A eksi iki B ne olur o zaman? sekize kaç çarparsam yirmi dörde ulaşırım. üç. Zaten soruda benden de A eksi iki B istenmişti. Cevabım B şıkkıdır diyeceğim.